20 Mart Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın Terazi burcundaki seyriyle güne merhaba diyoruz ve Ay Terazi burcundayken sevmek ve sevilmek temaları hayatımızın ön planında olacak olduğu gibi dengeyi bulmaya çalıştığımız bir enerjinin de aktif olmasını anlatıyordu. Bununla beraber günün ilk yarısında, öğle saatleri ve sonrasında Ay Plüto karesi yaşanacak olduğu için dikkatli olmak zorundayız. Gene ilişkilerle ilgili sıkıntılar yaşayabilecek olduğumuz gibi zaten Venüs-Uranüs arasındaki olumsuz görünümde bugün de gene etkisini gösterdiği gibi bir de yanına Ay-Plüto arasındaki bu olumsuz görünüme eklenince ister istemez ilişkilerde çekişmeler, agresyon, kavga ve beklenmedik durumların yaşanabilecek olduğunu anlatıyor. Şimdi duygusal hayatımızda iniş çıkışlar olacak olduğunu ama bunların uç noktada olacak olduğunu gösterecek Ay Plüto arasındaki bu olumsuz görünüm. Özellikle maddi kaynaklarımızla ilgili dikkatli olmamız gerektiğini anlatırken bencillik, cimrilik gösteren kişilerle ya da durumlarla karşılaşabilecek olduğumuzu da anlatıyor. Özellikle kişisel ilişkilerde ve ikili ilişkilerde çok derin bir duygusallığa, tutkuya ama bunun hani o fırtınalı, biraz acıtan enerjisinden bahsediyorum. Bu tarz yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. Kıskançlık, huzursuzluk, karamsarlık, depresif bir ruh hali içerisinde olmak ve geçmişten kopamamak, özellikle geçmişte yaşanan olumsuz olayları sürekli sürekli gündeme getirmek gene Ay Plüto arasındaki bu görünümü anlatacaktır ve baskı uygulamak, baskı manipüle etmek enerjilerinin de aktif olacak olduğundan dolayı o duygusal anlamdaki çekişmeler ve agresyonun aktif olmasından kaynaklı ilişkilerle ilgili yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. Yani agresyondan, kavgadan, baskıcılıktan, tatminsizlikten, manipüle etmekten uzak durmamız gerektiğine dair vurgu çok fazla güçlü ve kuvvetli. Saat 15.30'a kadar günün genelinde ne yapıyorsanız yapın. Çünkü saat 15.30'dan 18.44'e kadar Ay Terazi burcunda ve boşlukta ilerliyor olacak. Saat 18.44'te Akrep burcuna geçmesiyle beraber bizim biraz daha böyle derinsel bir enerjiyi çalıştırmaya başlayacak olduğumuzu söyleyebilirim açıkçası. Ve tabii ki günün bombası. Saat 18.33'te Güneş'in Koç burcuna geçmesiyle beraber iyi ki doğdun koçlar diyecek olduğumuz o enerjide çalışacak ve aslında ilkbahara da merhaba diyor olacak olduğumuz enerjide aktif olacak. Şimdi haritanızda Koç burcu hangi hayat alanınıza denk geliyorsa işte Güneş'in bu alanınıza yani Koç burcuna geçmesiyle beraber bir aylık süreçte sizin bu hayat alanınızın ön planda olacak olduğunu, parlayacak olduğunu gösteren göstergeler aktif olacak.
Tam bir ay boyunca Güneş'in Koç burcunda kalmasıyla beraber bu dönemde daha önce yapmadıklarınızın yapma isteğiniz ortaya çıkabilir. Daha atılgan, daha motive, daha cesaretli, cesur, gözü pek, sabırsız ve biraz da bencilce davranacak olduğumuzu anlatıyor. Çünkü Koç burcunun ister istemez o bencilliğine de yenik düşebilecek olduğumuz konular söz konusu olabilir hayatımızda. Bu süreçte evet hani Güneş'in Koç burcuna geçmesiyle beraber ilkbaharın başlangıcının işareti olmasıyla beraber bahar temizliği yapabilecek olduğumuz gibi hem fiziksel hem maddi hem manevi anlamda gereksiz ne kadar durum, unsur, kişi varsa kendimizi yük olarak yüklendiğimiz ve aldığımız ama aslında bize ait olmayan ne kadar durum unsur varsa bunlarla ilgili temizlenme zamanı içinde de olduğumuzu gösterecek Güneş'in Koç burcundaki seyri. Bu süreçte kendimizle değil de biraz daha etrafımızdaki insanlarla onları daha rahat motive edecek olduğumuz, onları harekete geçirebilecek olduğumuz bir enerji de çalıştırabilecek olduğumuz gibi kendimiz adına da korkusuz ve savaşmaktan geri planda kalmayacak olduğumuzda bir enerji aktif olacak olabilir. Bu yüzden bu süreçte kavga edebilirsiniz, tartışabilirsiniz ama her türlü agresyondan uzak durmamız gerektiğini de unutmayalım. Bu tarz olumsuzluklardan uzak durup bu enerjiyi kendi hayatımızda bir şeyleri yapılandırmak istediğimiz durum ve temalar üzerinde kullanmamızın da faydalı olacak olan o enerjiyi çalıştıralım. Elini taşın altına sokma zamanıdır Güneş Koç enerjisi. Bir durup düşünmek ve ben bu dönemde neyi istiyorum, neyi arzu ediyorumdan çok hedefi belirleyip bir an önce harekete geçme temasını da anlatır Güneş'in Koç burcundaki seyri. Tabii bu dönemde biraz daha dürtüsel olacağız çünkü Koç burcu dürtüyle de alakalı olduğu için hayatımızdaki her türlü yenilik, heyecan bize çok fazla o heyecan enerjisini de aktif edecektir. Ama tabii dikkatli olmamız gereken durumlardan biri de maymun iştahlılık. Bir işi yarıda bırakıp yeni bir işe atlamak, ondan sonra onun yarıda kalması, bunun yarıda kalması derken o dağlar gibi bir yığının altında kalmak da gene Güneş Koç enerjisidir. Dikkatli olalım. Plansız, programsız harekete geçmekten uzak kalalım. Ölçüp, tartıp, biçip neyi istiyorum, neyi istemiyorum, gerçekten bu benim istediğim mi değil mi diye o hani çocuğun sürekli bir şeyler o isteyen enerjisinden çıkıp biraz daha temkinli, sağlam bir ilerleme içerisinde olmaya özen gösterelim. Öfke, agresyon, saldırgan tavırlarında sergilenebilecek olduğu bir döneme girdiğimiz için bu konulara dair de dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Koç burcu bir ateş elementi zaten ve öncü niteliktedir ve Zodyak'ın ilk burcu. Bununla beraber de işte biz bu dönemde daha enerjik, daha hevesli, dayanıklı ve daha mücadeleci olacak olduğumuz gibi spora başlamak isteyenleriniz varsa bunu değerlendirebilirsiniz. Spor yapmak, hızlı düşünmek, harekete geçmek, risk almak ve dürüstçe düşündüklerimizi söylemek, yaratıcı fikirlerimizi hayata geçirmek adına oldukça hevesli ve harekete geçebilecek olduğumuz, liderlik özelliklerimizi sergilemek ve yönetimsel becerilerimizi de ortaya koymak adına, onları görünür kılmak adına da güçlü bir enerji çalışıyor olacak. Ama burada bencillikten, öfkeden, araba kullanırken hızdan, kesiklerden, çarpmalardan, kazalardan, sakarlıklardan da uzak durmamız gerektiğini anlatırken iddiacı, maceraya açık, abartılı ve laf dinlemeyen, söyleneni gerçekten duymayan kişilere karşı da dikkatli olalım. Hatta etrafımızda bu tarz kişilerin bu zamanda yoğun bir şekilde olması da mümkün olacak. Ne yapacağız? Daha sakin olacağız. İşbirliği yapmayı deneyimleyeceğiz. Egodan uzak duracağız. Patavatsız, sivri ve kırıcı sözler söylemekten uzak duracağız ve daha yapıcı, daha anlayışlı, o empatiyi kaybetmeden de bir ilerleme içerisinde olmaya da özen gösterecek olduğumuz bir zaman diliminde olmamız gerektiğini gösterecek. Ve tabii bununla beraber de mesela kalça kırıklıkları, baş ağrıları, bacaklarda yaşanabilecek rahatsızlıklara da işaret edecektir Güneş'in Koç burcundaki seyri. Bunlara da dikkat edelim. Aşırı hareketten kas tutulmaları, işte lif kopmaları, kas ağrıları, oram buram ağrıyor, başım ağrıyor, migrenim tuttu gibi rahatsızlıkları bu bir aylık dönemde bir de potansiyeliniz varsa sıklıkla yaşayabilirsiniz. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Koç da Mars'ın yönetiminde olan bir burç. Yanmalar, kesikler, sakarlıklar, kesici aletlerden zarar görme gibi durumların da söz konusu olacak olduğunu söyleyebilirim. O yüzden hani ani fevri davranmaktan da uzak duralım lütfen. Daha temkinli, daha sağduyulu ve ağır, yavaş hareket edip ne istediğimize doğru şekilde odaklı olup o istediğimiz konuya, hedefe kilitli ama temelleri sağlam ve ayaklarımız sağlam yere basarak ilerlemenin de fayda sağlayacak olduğunu unutmayalım. Evet, Güneş Koç enerjisi, ilkbahara giriyoruz. Dünya Astroloji Günü'nün de kutlanacak olduğu bir zaman dilimi olacak olduğu için bizim Ekinokstaki bu güneş değişimiyle beraber biz de dünyada Dünya Astroloji Günü'nü kutlamaya başlayacak olduğumuz bir süreci anlattığı için hem kendim için hem tüm meslektaşlarım, arkadaşlarım, astroloji sevenlerin ve astrolojiye gönül verenlerin de bugünü kutlu olsun diyorum. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.